Arkadaşlar bakın, Tara'yı aldım. Şimdi de Crow'u alacağım. Rüzgar Crow almıştı. Ben de alayım dedim. Şu sonra bak, hangisini seçeyim? Crow mu, Leon mu, Spike mı? Hangisini seçeyim, yorumlara yazın. Şuna bir bakayım. Yok, bunu almayayım. Şuna yok. O zaman hangisini alayım, yorumlara yazın. Like atmayı ve abone ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tamam mı? Arkadaşlar, Tara'nın ilk görevi neymiş ona bakalım. Senin yok, görevin yokmuş senin. O zaman bakalım. İlk defa oynuyorum ve bu benim ilk defa oynayışım. 24 oyuncum oldu. Rüzgar'ın da 70'ler yok, 70. Şu oyuncu bende var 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 var. Tara da var artık bende. Oo Tara, Tara'ya bak. Oo oo Tara, Tara ne yapıyorsun Tara? Oo Tara güzelsin kanka. Tara güzelmiş, onu öğrendik. Oradan beni şaşırtacaklardı. Tara, Tara, Tara. Tara, Tara, Tara. RBG gol attı. Bunu da ben atayım mı? Hadi. Tara, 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 Tara. Bütün herkes öldürdü Tara. Tam doğurken. Aferin. Tam doğurken atacaktım ama. Tara yıldız oyuncu benim. Hiç ölmedim. İkinci kademeye geçtik. Uf. Benimsin artık .com. Arkadaşlar Tara çok iyiymiş. Crow'u alacağım bir de ya. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar ödül bu oldu. Şundan çıkabilir bak. Hadi o zaman oyuna başlayalım. Arkadaşlar bayram geçti gitti. Tara abi, Tara abimiz. Burada Tara abimiz. İsmi Tara. Tara. Ben peşimi bırak diyor Tara. Tara gol atıyor. Benim ismim İlkay. Attım.
At, at. Evet. Yes. Yıldız oyuncu oldum. Evet. Gene 5 oyuncu öldürdüm. 13 kupa. Yes, 21. Yok, bundan çıkmaz ya. Oo. Bir dakika. 685 şey olur. O zaman hadi oyuna başlayalım. Aa, ben de video izliyordum. Arkadaşlar, Rüzgar bana şey verdi. Anahtarlık, onda videosu var. Sesini gitti. Tara, Tara, ölme ya. Üf. Tara'yla ben çok iyi oynuyorum bu arada. Benim Duru. At, at, at. Aferin ya, aferin, aferin, aferin. Aa, öldüm. Aa, ben birisini öldürdüm. Yes. Şu boyla oynuyordum. Öyle kazandım. İşte bu. Ver. Ver. Şimdi oldu. Allah. Lan. Öldüm. Hadi at. At onu, at. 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 Atsana. Yıldız oyuncu oldu. Boş ver, boş ver. Ne oluyor be? Abi, bu sonuncu. Bunu da kazanırsak Ender ya da Gizemli çıkabilir. Arkadaşlar, ben Tara'yla çok Nisa. Ben Tara'yla çok iyi oynuyorum. İlk defa oynuyorum bak. Ya top al. Ha, hadi atamaz. Aferin. Ben geldim. Merak etme. Nisa gol attı. Ben niye bacağıma vurduysam. Hadi bu da etmeden.
Yıldız oyuncu ve Yeniden yapayım. Gizemli çıksaydı daha iyiydi. Arkadaşlar Konyaspor Antalya Spor'un maçı var. Unutmayın. Şöyle bir şey yapacağız, tamam mı? Antalya Spor Konya Spor'u yenerse ya da Merhaba, geldim. Bir dakika bekle. Arkadaşlar şimdi bir tane daha oynayalım. 3 tane daha oynayıp kapatacağım videoyu. Eskiden sıfırdan hesabım vardı benim. Adam şey açıyor ya. Bakın onun ismi neydi? 13. Hadi. Ben ne kazanacağım ya onu göremedim. Ha. Arkadaşlar. Aa, Alex. Ne ara bitti?
Ya abi tekrar ölüyorum, bu ne ya? İyi ki bir Tara almışım. Ama Tara Bebeğim oldu. Yes, birinci gol. Kesinlikle ben ikinci golü. Ya abi ya. Ya abi. Görmemişim. Hayır, öldür öldür. Aa. Öldü. Adam öldü mü? 10 kupam gitti şimdi. Ya. Şu çıkıyor, şu çıkıyor. Ya. Abi ya, ben kesin bir şey alamayacağım. Ama bazı şeyler öyle. Abi biz niye bu kadar kötüyüz? Ya abi atamadım. Adam oradaymış.
Aa, elmas kapmaca. Of. Ya Tara yeniyor.
El Primo is here. Punch, punch, punch. Taste of Fury. Adiós, amigos. ¡Vámonos! The show must go on. El Primo! Face of Fury!
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone ve bildirimleri açmayı unutmayın. Robot süpürge çalışıyor.